Merhaba Bodrum Gündem takipçileri, çok sevdiğimiz bir ressamımızla Ahmet Hıdır'la beraberiz. Milta Bodrum Marina'da Osmanlı Tersanesi'ndeyiz. Osmanlı Sanat Galerisi. Doğru mu? Bodrum Kaymakamlığı.
Doğrusunu söyleyeyim mi?
Doğrusunu söyleyin, siz söyleyin.
Bodrum Milta Marina Osmanlı Tersanesi Kaymakamlık Sanat Galerisi.
Uzun olunca tabii ben yarım söyledim.
Evet.
Hayırlı olsun kişisel serginiz.
Çok mersi.
Biz sizi çok seviyoruz Bodrumlular olarak ve siz de çok üretken bir sanatçısınız.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Bugün buradaki serginin içeriğini, eserlerinizle ilgili genel bilgi alalım mı sizden?
Valla sergi e, ismi Yarım Kalan Düşler. E, herkesin bir yarım kalan düşü vardır. Artı e, bu toplumda herkes mutlu değil tabii. Bazı şeylerimiz tam olmuyor, eksik kalıyor. Bu eksik kalanların bir gün tamamlanacağı umuduyla resimleri yaptım. Yarım kalmışlıkları, eksiklikleri, ruhumuzu zedeleyen e, hüzünlü hallerimizi, bazen de coşkulu hallerimizi e, resmediyorum. E, kendi iç dünyamdan renkle, dokuyla, e, desenle ortaya koymaya çalışıyorum yaptığım eserleri. E, ve e, yarım kalan düşlerde de dediğim gibi bir gün e, düşlerimizin tamamlanması dileğiyle diyorum. Bu benim yirminci sergim. Hatta Dibeklihan'la beraber bunu ayrı ayrı sayarsak yirmi birinci sergim diyebiliriz. Ee, çok seviliyor resimlerim. Seyircilerim çok e, sağ olsunlar iltifat ediyorlar. Bu çok mutluluk verici bir şey. Çünkü hep derim e, sanatta teşvik olmazsa hiçbir şey olmaz. E, marifet iltifata tabidir. Yani onların destekleriyle, onların ilgileriyle biz şevk alıp e, tekrar yüreklenip yeni resimler yapıyoruz. E, on üçüne başlıyoruz bugün. E, yirmi altısına kadar sürecek sergim. Ben de hafta içi salıdan cumartesiye kadar her gün dört buçuk altı buçuk arasında kendim galeride durmaya çalışacağım. Aksilik olmadığı takdirde hep burada olacağım akşam üzerleri. Yol düşenleri beklerim. Ee, inşallah benim e, bu sunumun gibi seyirci de bunları sever, onlara geçer. Önemli olan onların takdiri. Bizim söylediklerimiz bir kenarda kalır. Onların yorumları çok daha önemli.
Peki buradaki eserlerde uyguladığımız teknik kara kalem, pastel boya, karışık mı nedir onu da öğrenelim.
Ben genelde akrilik resimler yapıyorum. Akrilik boyayla çalışıyorum. Fakat bazı resimler akrilik karışık teknik diyebiliriz. Çünkü bazı resimlerde e, tabii ki ikinci bir boya bazen gerekiyor. Bazen bir pastel olur, bazen bir kurşun kalem olur, bazen başka bir boya olur. Karıştırırım ama yüzde doksan beşi akriliktir bu resimlerin. Çok küçük detaylarda bazen bir şeye ihtiyaç olur. İkinci bir boya kullanırız.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun, ben teşekkür ederim.
Evet, evet sevgili dostlar, sergimiz yirmi altısına kadar açık, sanatseverlerini bekliyor. Ressamımız da elinden geldiği kadar burada sergisinin başında olacak ve sizlerle sohbet edip resimleri hakkında görüşlerinizi dinlemeye hazır. Sevgiyle, muhabbetle, sanatla kalın. Hoşça kalın.